Çocuklar, birer birer ritmik saymayı geçen hafta yaptık. Şimdi abaküsümüzde doğal sayılara bakarak hızlı bir şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sessiz alabilirsiniz. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Evet sevgili çocuklar, bu sene 100'e kadar bütün sayıları öğreneceğiz. 100, 3 basamaklı bir doğal sayıdır. 3 basamaklı doğal sayıları gelecek yıl öğreneceğiz. Şimdi bütün sayıları okuyup yazmamızı sağlayan işaret ve levhalara biz rakam adını veriyoruz. Bunlar 10 tanedir çocuklar. 9 tanesi burada. Bir de 0 vardır. Evet, 0 ile beraber 10 tane rakam vardır. Bu 10 rakamla biz bütün doğal sayıları, bütün sayıları 10 rakam ile yazacağız. En küçük doğal sayı 0'dır. En küçük sayma sayısı ise 1'dir. Unutmayın, en küçük sayma sayısı 1, en küçük doğal sayı 0'dır. En büyük doğal sayı sonsuza kadar gider. En büyük sayma sayısı da sonsuza kadar devam eder. Bir basamaklı doğal sayı dediğimizde yalnızca bir tek rakamla yazılan sayılara bir basamaklı doğal sayı diyoruz. En küçüğü 0'dır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı zamanda da bunlar rakamları oluşturur. Bir basamaklı doğal sayıyla rakamlar aynıdır. Evet çocuklar, iki basamaklı en küçük doğal sayı 10'dan başlar. Kaçtan başlıyor? 10'dan başlıyor. En büyük iki basamaklı doğal sayı 99'da bitiyor. Sevgili çocuklar, şimdi bu hafta ikişer ikişer ritmik saymaya geçelim. 2'den başlayarak ikişer ikişer ritmik sayınız diyor. Evet, kalemimizi alalım. İsteyen çarpı koysun, isteyen boyasın. Evet, 2'den başlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, bir atlayarak gidiyoruz gördüğünüz üzere. 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Evet sevgili çocuklar, iyice hızlı sayıncaya kadar gözleriniz kapalı, ikiden başlayarak ikişer ikişer ritmik saymayı pekiştiriyoruz. Hoşça kalınız. Sizleri seviyorum.